Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sultan. Ee, yeniden alışverişimi ikiye böldüğüm için bu part iki serisi. Burada daha çok bebeğimin kıyafetleriyle ufak tefek malzemelerimi sizlerle paylaşacağım. Neler aldığımı, nelerin gerekli olduğunu, ne kadar almamız gerektiğini bunlardan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçebiliriz. Temizleme pamuğumuz var. Bundan bayağı aldım. Zaten ilk e, haftalarda bebeğin ıslak mendille değil de bu pamuklarla temizlenmesini tercih ediyoruz. Çünkü bebeklerin yeni doğduğunda e, cildi çok hassas oluyor ve vernix dediğimiz kremsi bir yapı oluyor üzerinde. Ve bunu temizlemesi ıslak mendille genelde yapıyorlar ve cildi çabuk tahriş edip soyulmasına neden oluyor. O yüzden pamuk tercih etmenizi tavsiye ederim. Bundan bayağı bir aldım. altmış tane mi? Bilmiyorum. Bayağı bir aldım yani toplu bir şekilde. Bunu da internetten aldım. Yüzünü, vücudunu silmek için de kullanabilirsiniz. Şöyle organizerler aldım. Küçük parça şeyleri rahat organize edebilmek için. Bunun içinde ne var? Şöyle pişik kremlerim var. Bunu da hastane çantama koymadım. Çünkü zaten iki gün hastanede kalacağız. Pişik kremini bence kesinlikle gerek olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten bebek kendi kremsi yapısıyla doğduğu için biz ekstra, yani ne kadar doğal içerikli desek de, yani Mustela, Mustela özellikle herkes Mustela'nın ürünlerini almış. Ben almadım. Çünkü zaten içeriğinde değiştiğini söylüyorlar. Gereksiz fiyatı pahalı. İçeriği değişip de bu kadar para verip çocuğun da sıkıntı yaratmasını istemem açıkçası. Ki zaten ilk zamanlar ihtiyacım olacağını düşünmediğim için Bepantol'ün kremleri var minik. Onlardan aldım. İlerleyen dönemlerde kakasının özellikle mekonyumunu attıktan sonra kakasının rengi değişmeye başladığında kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Pişik bakımıyla alakalı, alakalı da ekstra bir video çekerim size. Şöyle bir tane tırnak makası aldım. Tırnaklarında artık zarar vermeye başladığında keserim diye düşünüyorum. Derece kesinlikle alınması gerekiyor. Şöyle hem koltuk altı hem de alından ölçen derece aldım. Bence ikisi de gerekiyor. Çünkü bazen alından ölçenler yanlış ölçebiliyor. Diyeceksiniz ki kulaktan ölçen neden almadın? Çünkü kulaktan ölçen yeni doğanda bir çocuk kadar etkili olmuyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum kulaktan. Biz hastaneden bundan ölçüyoruz. Bizim için sadece bu yetiyor. Çünkü elimiz artık alıştığı için bebeğin ateşinin olup olmadığını, bunun yanlış ölçtüğünü düşündüğümüzde hemen kalibre edip başka bir cihazla ya da kalibre edip tekrar aynı cihazla ölçüyoruz. Yani aslında bu yeterli ama evimizde olacağımız için koltuk altından da e, Değerlendirmek açısından, garantiye almak açısından aldım. Şöyle fırça aldım. Özellikle bebeğimizin ilk doğduğu zamanlar saçları dökülmeye başlayacak bir ay içinde. Bu fırçayla saç derisine rahat masaj yapıp daha kolay dökülmesini sağlarım diye düşündüğüm için hem de masaj yapıp uykuya geçişini de sağlamış oluruz. Şöyle bir de içinde tarak göndermişler. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bunları, bu küçük parçaları böyle bir sepetin içine, organizerlerin içine koydum. Dolabıma yerleştirdim. Şimdi hepsini buraya getirdim. Bebeğimin odası yok ama dolabını biz e, normalde ileride oda yapacağımız yere koyduk. E, o yüzden orada eşyalarını oraya koyarım diye düşündüm. Burada sadece beşiğimiz var. Bir de organizer bir tane kutu koyacağım. Onun içinde de alt değiştirme için bez, ıslak mendil vesaire olur da gece değiştirmem gerekirse diye onları koyacağım. Şöyle bez olarak kesinlikle stok yapmayı tavsiye etmiyorum. Ben stok yapmadım. Sadece Prima'nın bir numara bebek bezini aldım. yetmiş adet. Başka hiç bez almadım. Bundan da zaten açtım. Hastane çantama koydum. Ne kadar koyulması, ne kadar kullanırım diye yaklaşık on altı tane. Onu ayrıca videoda anlatacağım. Koydum. Neden Prima'yı tercih ettim? Prima e, biraz pahalı. Uzun süre kullanacağımı düşünmüyorum açıkçası. Zaten bebeğimin cildine hangisi uyacak, hangisini tolere edecek bilmediğim için önce en iyisinden başlayayım dedim. Bakalım daha sonra Sleepy alırım diye düşünüyorum ya da Baby Turco alırım diye düşünüyorum. Onlara e, verdiği tepkimeye göre ileride bezini alırım. Özellikle Sleepy'nin bence kesinlikle stoklamayın. Sleepy'nin bezleri Prima'dan daha küçük, onu fark ettim. Özellikle hastanede bebeklerimize kullandığımızda fark ettik bunu. Prematüre bebek bezi gibi bir numarası. İki numarası da bir numaradan pek bir farkı yok. O yüzden bence stoklamayın. Bir paket bir alın. yüz, yüz, yüz tane kadar alın. Daha sonra bebeğinizin ihtiyacına göre alırsınız. Bence stoklamaya gerek yok. Bunu şöyle koyayım. Şöyle alt değiştirme bezleri aldım. Bunları da e, internetten aldım. Baby Me marka. Bunlar bence kesinlikle ihtiyaç oluyor bunlara. Biz hastanede çok fazla kullanıyoruz. Özellikle zaten bütün bebeklerde anlaşmış gibi altını açtığımız anda Bezi bomboş ama buna çişini ya da kakasını yapıyor. O yüzden bunlardan alırsanız sizin için kurtarıcı olur. Özellikle ilk zamanlarda bebeğiniz bezini açtığında çişini ya da kakasını yaptığı için sürekli bir şeyleri yıkamak zorunda kalmazsınız. Daha iyi olur. Özellikle dışarıda ya da misafirliğe gittiğinizde kesinlikle bakım çantasında olması gereken bir ürün. Hastane bakım çantam şu an burada değil. Onu bir uzağa kaldırdım, alamadım. Eşim yok. Onun için de ayrı bir video <laughs> hazırlayacağım size bakım çantası diye. O bakım çantamı da Trendyol'dan almıştım. Onun da bir fotoğrafını bırakmaya çalışacağım kenara. Islak mendil olarak da yine Prima'nın böyle havlu gibi mendilleri var. Bu da çok pahalı. Bunu da uzun süre kullanacağımı düşünmüyorum. Sadece ilk zamanlar kullanırım diye düşündüm. Coconut oil, yani şey, İngilizce niye söylüyorsam, Hindistan cevizi yağlı mendillerini aldım. Bu mendilleri bir anne aldığında görmüştüm bizim çalıştığım yerde. O kadar hoşuma gitti ki pişik kremine hiç gerek yok. Mendil yağlı. Yani silerken kesinlikle tahriş etmiyor. Yağlı pamuklu bir havlu gibi düşünün. Öyle bir mendil. O yüzden bundan bir altı yedi tane falan aldım. İlk zamanlar kullanırım diye düşündüm. Bu olmadığında ya da bunu ıslatamadığım durumda, dışarıda olduğunda bunu kullanırım diye. Bunu da hastane çantamın içine koydum. Bunu da ayrıca anlatacağım. Deterjan olarak Unibaby'nin yumuşatıcıyla deterjanını kullanıyorum. Şimdi bütün kıyafetlerimi yıkadım. Onları da tek tek size göstereceğim. Şöyle bir de leke çıkarıcı aldım Baby Me'nin. Bunu da Ebebek'ten, internetten almıştık. Bu da özellikle kusmuk kaka lekelerinde. Çünkü çoğu makinede ve deterjanda çıkmadığını biliyorum. Tecrübelerim ve e, doğum yapmış arkadaşlarımdan duyumlarıma göre bence kesinlikle olması gereken. Evet, şimdi bir de e, bir ufak bir ara verdim. Şöyle organizerlerden aldık. Bu organizerleri de e, içine çoraplarını ve küçük kaybolabilecek eldivenlerini koymak için aldım açıkçası. Çorap olarak da dört aya kadar kullanacağım çorapları aldım. altı aylık da aldım ama çok fazla almadım. İndirimde olduğu için aldım çoğunu. Bunları da şöyle bırakayım. Bir de her annenin almış olduğu Emici kilotlardan aldım. Bunu da hastane çantama direkt tek kutu halinde koyacağım. Hastane çantası videomu da bu hafta içinde inşallah çekip yüklemeyi düşünüyorum. Ee, bunun tamamını koymanızı tavsiye ediyorum. İç çamaşırından çok. Özellikle iki gün sadece bunları kullanacaksınız. Tek paket yeterli. Ee, genelde herkes large almış ama bana M olur diye düşünüyorum. yetmiş iki kiloyum şu an için. Yani yetmiş üç kiloya kadar bence M yeterli olur. Bir de ne aldık? Anne kucağı aldık. Şöyle göstereyim. Bunu da özellikle kısa mesafeli dışarıya çıkmalarda, alışverişlerde taşımak amacıyla daha rahat olur diye düşünüyorum. Evde de kullanabilirim. Özellikle yemek yaparken ya da bir şeylerle uğraşırken bebeğim aklımda kalmasın diye şöyle bir şey aldık. Şimdi kıyafetlerimi neler aldım ondan bahsedeceğim. Kıyafetlerimizin hepsini yıkadık. Ben yeni doğan kıyafet çok fazla tercih etmedim. Çünkü bir aydan sonra yeni doğan genelde olmuyor. Bir üç ay kıyafet aldık biz. altı ay kıyafeti almadım. Birkaç tane tulum aldım sadece. Dediğim gibi daha sonrasına bıraktım onları. Şöyle yıkandığı için hepsini hurçlara koyduk. Şöyle açıp
Videomuza dahil olan bir yakışıklı.
<laughs> Şimdi aşağıya kesin yorumlar gelecek. Kediniz var, bebek nasıl olacak diye. Onunla alakalı da sorularınız varsa yanıtlayabilirim. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Evet, bebişimizin kıyafetlerine gelelim. Şöyle tulumlardan başlayayım. Şöyle tulum takım şapkaları var. Şöyle hepsini takım olarak aldık. Şöyle bir takım. Hepsini bozacağım ama temiz yıkandığı için bozmayayım. Sadece tulum olduğunu belirteyim size. Yaklaşık yedi tane tulum aldım. Bunların hepsi dört aya kadar kullanılabilecek tulumlar. Şöyle. Şöyle bir tulum aldım. Şuraya koyayım. Ay şunu da göstereyim size. Ay şuna da bayılıyorum ya. Bunu da yeni aldık. Yıkanacak. Şöyle bir takım tulum. Bu da aynı şekilde tulum.
Bunları H and M'den aldım bu ikisini. Bunlar A C Y ikiden alındı. Şöyle. Ay dağıtmayayım ya. Çok güzel durmuşum. Kıyamadım şu an. Şöyle üç, dört, beş, altı. altı tane tulum aldık. Bunlar dört aya kadar kullanılabilecek tulumlar. bir üç ay ama dört aya kadar kullanılabiliyor. Şöyle yedek iki tane zıbın, yine bir üç ay. Bu da bir üç ay. Ee, olur da çok sıcak olursa diye sadece tek giydirmelik bir zıbın. Müslin kumaş. Müslin kumaşı tercih ettim zaten genellikle. Şöyle e, daha çok yazın müslin kullanılmasını tavsiye ederim. Terlediğinde çabuk kuruması ve içine çekmesi açısından diğer kumaşlara nazaran daha iyi emici oluyor müslin kumaşlar. Pişt pişt pişt. Hayır anneciğim, olmaz. Şöyle takımlar aldım. Alt üst zıbınlı takımlar. Bunlar da H and M'den. Şöyle bir tanesini açıp göstereyim size. Şöyle. Bunları da şöyle kenara alayım. Kaç tane almıştık alt üst takım? Şurada bir takımın şapkası kalmış. Şöyle yine bir zıbın. Bol bol tişört zıbın aldım. Kesinlikle tişört zıbın, eğer yazın doğum yapıyorsanız bol bol tişört zıbın alın. Tavsiye ederim. Genelde çünkü zıbınla kalacak çocuklarımız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Bir de şurada vardı. altı, yedi tane zıbınım var. Bunlar tabi takımların zıbınları da var. Hepsini tek bir yere koydum. Ee, sonuçta içinde pek de önemli değil modeli. Bu da bir takımın mendili. Şöyle bir tane daha alt üst takımım var. Bunu da H and M'den almıştık. Şöyle. Bunların hepsi dört aya kadar kullanılabilecek kıyafetler. Bu da üçüncü alt üst takımım da bunun altı nerede? Heh. Bu da üçüncü alt üst takımım. Şöyle çok tatlış. Bu da dördüncü. Dört tane de alt üst takımım var. Zıbınlı, uzun kollu şekilde. Şöyle bir tulum. Bunu da çok beğendim. Çok tatlı. Hoşuma gittiği için aldım. Hani çok da önemli bir şey, gerekli olduğunu düşünmüyorum ama tatlış olduğu için aldım. Bol bol ağız mendili aldım.
En çok kullandığımız şey ağız mendili. Müslin tercih ettim. Ağız mendilinde pamukları tercih etmedim. Onların kuruması çok uzun sürüyor. Bunlardan da kullandık. Biz kullanıyoruz hastanede kullandığımızda da. Yani kuruması zor oluyor ama bunlar çok rahat ve çok hızlı kuruyor. Bunlardan aldım. Şu da bir takımın içinden çıkan içlik galiba sanırsam. Şöyle koyalım. Şöyle bir tane elbise aldım. Ee, çok ilk aylarda elbise giydirmeyeceğimi düşünüyorum. Ama bir tane olsun elbise istedim. Bu da sanırım etiketini kesmişiz. dört aya kadar kullanılıyor diye biliyorum. Bunu da şöyle koyayım. Şu nevresim takımımızın e, şey ne denir? Nevresim takımımızın üstü. Altını sermiştik. Diğerlerini göstermiştim zaten. Bunu şöyle henüz kullanacağımı düşünmüyorum yaz olduğu için. Bunu böyle bırakıyorum. Şöyle banyo havlusu yerine müslin havlu tercih ettim ben. Daha ince, kuruması açısından daha rahat olur diye düşündüm. Daha sonra bornoz takımı alırım diye düşünüyorum. Böyle gereksiz bir takım almamızın, yani takım almaya gerek yok diye düşündüm. Sadece bunu aldım. Şöyle bir takım çok beğendiğim için aldım. Buna da aslında gerek yok ama modelini çok hoşuma gittiği için aldım. Şöyle bir örtü ve şapka şeklinde. Bunu da yeni doğan bebeğimizin ilk aylarında kullanırız diye düşünüyorum. Ama bu yıkanacak. Bunu şöyle koyalım. Başka ne aldık? Şöyle bol bol müslin aldık. Hem emzirme örtüsü olarak da kullanırım diye düşündüm dışarıda ya da sıcakta ya da banyo sonrasında. Zaten bol bol müslin göreceksiniz şimdi. En çok bunları kullanacağımı düşünüyorum. Şöyle çarşaf aldım. İki tane yedek, bir tane de serdiğim çarşaf var. Bunlar yeterli olur diye düşünüyorum. Zamanla ihtiyacına göre ilerleyen aylarında, yaşında farklı şeyler tercih ederiz. Ama şimdilik bu kadar yeterli bence. Anne, gel buraya. Şöyle müslin battaniye yine. Bunu da şöyle koyayım. Yine bir müslin battaniye. iki, üç, üç oldu. dört <laughs> bayağı almışız bu arada. Bunlar dört katlı müslin diye geçiyor. Şöyle. Bir de şöyle bir kalın, çok kalın değil triko battaniye aldım. Bunlar da çok güzel indirimdeydi. elli liraya falan aldım bunu yani. O kadar komik rakamlarda. Bol bol örtü aldım. Bunları e, bebeğimizi yere koyduğumuzda üstüne koymak için kullanabiliriz. Banyo sonrasında üzerini değiştirmek için yatağımızın üzerine serebiliriz. Ya bunlar çok fonksiyonlu, temizlemesi, kurulaması kolay e, battaniyeler olduğu için ve bebeğim de yaz bebeği olacağı için bol bol bunlardan aldım. Bir tane de kendim pufi battaniye ördüm. Şöyle belki görmüşsünüzdür. Başka da ekstra tabii anneannemizden, teyzelerimizden ve abimin eşinden birçok örgü hediyelerimiz var. Yeleğimiz, battaniyemiz vesaire. Tabii onlar şu an burada değil. Onları gösteremeyeceğim. Artık Instagram'da gösteririm diye düşünüyorum. Evet, benim aldığım malzemeler bu kadar. Yani demem o ki çok fazla alışveriş yapmaya gerek yok. Ayrıntılarıyla hepsini tek tek gösterdim size. Başka hiçbir şey almadım açıkçası. Gerek de duymuyorum. Bence e, süt sağma poşeti, süt e, pardon süt saklama poşeti, e, süt sağma cihazı, boy boy biberon, değişik değişik emzikler, bunları kesinlikle almanıza gerek yok. Ya da yeni doğan hastane çıkışı, onlu çıkışlar, beşli çıkışlar falan. Bunları almanıza hiç gerek yok. Zaten bebek çok hızlı büyüyor. Ee, nasıl diyeyim? Eğer bebeğinizin de bir sıkıntısı yoksa bu söylediklerimizin ya da çoğu, özellikle kapı süsü falan, bunlara falan almadım yani. Gerek duymadım açıkçası. Onun dışında ekstra e, bence alınacak bir şey yok diye düşünüyorum. Diğer alınması gerekiyor, şu bu diye bir sürü mesajlar geleceğini düşünüyorum bu videodan sonra. Ben bence e, kesinlikle bebek doğduktan sonra zaten ihtiyaçlarınızın neye ihtiyaç olduğunu, neye olmadığını, neyi gereksiz, e, ne almam gerekiyor, ekstra bir sürü bir şey çıkacak zaten. O yüzden bence bu elzem ihtiyaçları sonraya ertelemelisiniz. Hem ekonomik açıdan size de hani sizi de zorlamamış olur. Hem ihtiyacınız belki de olmayacak. Mesela süt sağma makinesi aldınız. Belki de ihtiyacınız olmayacak. Boşuna o kadar masraf yapmanıza gerek yok diye düşünüyorum sevgili anne adayları ya da anneler.
Evet, buraya kadar videom. Bir sonraki videomda hastane çantamı hazırlayacağım. Onu da sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sizin görüş ve düşünceleriniz benim için çok önemli. Aşağıya belirtirseniz çok sevinirim. Ee, şöyle bilgi ve tecrübelerimi YouTube'da paylaşmak istiyorum. Özellikle şu iki sene içinde çalışmayacağım için insan ister istemez kendine faydasız demeyelim de hani alış, insana yardım etmeye alışık olduğum için kendimi bir anda YouTube'da buldum. Daha fazla insana ulaşmak isterim. Abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şöyle ki bu iki sene içinde bebeğimle tecrübelerimi, mesleki tecrübelerimi de harmanlayarak sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Ve videoyu kapatıyoruz.